Ettiğine pişman olacaksın Aliyar Bey. Sen benim değil, obamdaki tüm beylerin şerefini ayaklar altına aldın. Kızım,
Baba.
adaletin bu mudur? Elinde hiçbir ispat delil yokken beni neyle suçlarsın? Şuncacık kızımı yerlerde sürüklersin. Bunun hesabını...
Kes! Kes sesini. Ural denilen haine yaltaklık yaptın. Onca Alp'imin şehit olmasına sebep oldun. Obama, beyliğime, töreme ihanet ettin. Dündar Bey'i, Doğan'ı küffara teslim ettin. Bre soysuz, bre utanmaz arlanmaz. Şuncacık dediğin kızını kendi oyunlarına alet ettin. Beni dinleyin. Acar Bey haindir. Kendi ağzıyla bunu söyleyene dek ölmeyecektir.
İspat isteriz Aliyar Bey. Allah katında bu ettiğin zulümdür.
Acar Bey şerefiyle yaşamıştır. Şüpheyle zanla hepimizi hain ilan edemezsiniz.
Bu obanın bir beyi vardır. Lafı dinlenecek. Sözüne itimat edilecek. Acar hain dediysem elbette ispat edilecektir. Yarası olan gocunsun dursun. Elbet o hainlerden de hesap soracağım. Götürün bunları.
Baba. Baba. Bırakın beni.
Bırakın bizi.
Baba bir şey yap. Baba öldürecekler bizi.
Bırakın beni. Kızım.
Bu iş gün yüzüne çıkana değin. Dilini uzatanın dilini keserim. Böyle biline. De haydi.
Nöbetçiler.
Aslan, sen de hazırlan bacım. Doğan Alp'in cenazesine gideceğiz.
Ya Acar'la Günyeli ne olacak abi?
Kutuca, biz gelene değin başlarından ayrılmayasın.
Emret beyim.
O acar soysuzu dilini uzatırsa gerekeni yapasın.
Emrin olur beyim.